İyi günler. Ben Doktor Mümin Temel. Ege Şehir Hastanesi'nde üroloji uzmanıyım. Bugün sizlerle inmemiş testis konusunda güncellenmiş dünyada son geçerli bilgileri aktarmak için karşınızdayım. Testis erkek yumurtalıklarına verilen isimdir. Doğuma yakın son bir iki ayda içinde bulunması gereken yumurtalık torbasına inmesi gerekir. Bu iniş tamamlanmaması durumuna inmemiş testis denir. Doğumdan sonra altı ay içinde inmesi için beklenip takip edilebilir. Bunun teşhisi için doğumdan sonra yumurtalık torbasının elle muayenesi yeterlidir. Vücut sıcaklığı otuz yedi derecedir. Yumurtalığın ısısı ise otuz beş buçuk olmalıdır. Yani testisler otuz beş buçuk derecede durmalıdır. Bunu yumurtalık kesesi sahip olduğu özel ısı regülasyonu mekanizmasıyla sağlar ve testisler bozulmaz. Yumurtalığa inmeyen testisler sürekli otuz yedi santigrat dereceye maruz kaldığı için bozulurlar. Son araştırmalara göre altı aydan uzun süre inmeyen testislerin sperm yani döl hücre üretme yetenekleri bozulur ve kısırlığa neden olur. Daha önemlisi kanser gelişme riski normal olan testislere göre yirmi kat daha fazladır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre altı ay içinde inmeyen testis ameliyatla indirilip yumurtalığa tespit edilmelidir. Aksi takdirde kısırlık ve kanser riski kalıcı olacaktır. Bir de utangaç testis denen inip çıkan testisler vardır. Bunlarda da torbada kalış veya kanalda kalış sürelerine göre değerlendirilip ameliyat ya da ilaçla tedavi seçenekleri arasında seçim yapılır. Bir yıl içinde yerine sabitlenmiyorsa ameliyatla mutlaka tespit edilmelidir. Bir diğer inmemiş testis grubu ise bunlar tamamen karnın içinde kalan, kanala dahi inmeyen testis grubudur. Bunlarda testislerin kordonunun çok kısa olması durumunda hiçbir şekilde indirilemiyorsa mutlaka alınmaları gerekir. Aksi takdirde kanser kesinlikle gerçekleşecektir. Toplum olarak kısırlık ve kansere karşı aşırı duyarlıyız. Kısırlık yapıyor diye yanlış bir inanışla aşı dahi yaptırmaktan çekinenlerimiz var. Ama inmemiş testis gibi tedavi edilebilir bir hastalığı görmezden gelme birçok kısırlığa ve testis kanserine neden olmaktadır. Buradan ailelere mesajım, erkek çocuğunuz doğduğunda elle yumurtalıklarına dokunun ve yerinde değilse en kısa sürede bir üroloğa başvurun. Çocuğunuzu kısırlıktan ve kanserden koruyun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.